Yağ asitlerinin aynı miktardaki glikozdan daha fazla enerji vermesinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bu temel bir bilgi sorusu. Yağ asitleri karbohidratlara göre daha fazla enerji verirler. Çünkü yapılarında daha fazla hidrojen atomu bulunmaktadır. ATP sentezi bazı reaksiyonlar sayesinde gerçekleşir. Fazla hidrojen sayısı fazla elektron taşınmasına ve böylece daha fazla ATP üretilmesine neden olmaktadır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yeni doğan kardeşinin kan grubunun 0 Rh negatif olduğunu öğrenen Deniz, kendi kan grubunu merak ettiği için anne ve babasından aldığı kan örneklerinin üzerine anti-A, anti-B ve anti-D serumlarını damlatıyor. 10 dakika bekledikten sonra çökelme durumlarının aşağıdaki gibi olduğu gözlemliyor. Buna göre Deniz'in kardeşiyle aynı kan grubu genotipine sahip olma ihtimali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle annenin kanına baktığımızda, annenin kanına anti-A antikoru damlatıldığında çökelme gözlemlenmiş. Dolayısıyla annede A antijeninin bulunduğunu söyleyebiliriz. B antikoru damlatıldığında herhangi bir çökelme olmadığına göre B antijeni bulunmuyor. Anti-D antikoru damlatıldığında da çökelme olduğu için annenin Rh pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Babaya baktığımızda babada anti-A antikoru damlatıldığında herhangi bir çökelme yokken B antikoru damlatıldığında çökelme olduğu için babanın B kan grubu olduğunu söylüyoruz. Ve anti-D antikoru damlatıldığında da çökelme olmadığı için Rh negatif olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bu durumda anne ve babanın genotiplerini oluşturup çaprazlamamızı yapalım. Çocuklar içerisinde 0 Rh negatif bir birey var. Dolayısıyla annenin kan grubunun genotipi A0 ve Rh negatif geldiği için de büyük R küçük r olmak zorunda. Babanın genotipi de B0, zaten Rh negatif olduğu için de küçük r küçük r. Çaprazlamalarımızı yaptığımızda kan grubu için A0 B0 çaprazlamasından AB, A0, B0 ve 0 0 genotipinde çocuklar oluşabilir.
Burada bizden Deniz'in kardeşiyle aynı kan grubu olması istendiğine göre 0 RH negatifi seçeceğiz. Burada 0 kan grubu olma olasılığı 1/4. RH'lara baktığımızda ise büyük R, küçük r çaprazlaması var. Oluşacak genotipler büyük R, küçük r, yine büyük R, küçük r, R, R ve R, R. RH negatifi arıyorduk. Olasılığımız 1/2. Deniz'in kardeşiyle aynı genotipe sahip olma olasılığı, yani 0 RH negatif olma olasılığı 1/2 çarpı 1/4'ten 1/8 olmaktadır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Tarih boyunca çeşitli sınıflandırma yöntemleri kullanılmış ve çeşitli kriterlere göre canlılar gruplara ayrılmıştır. İlk yapılan sınıflandırma biçiminde Aristo, canlıları sadece dış görünüşleri ve yaşam ortamlarına göre sınıflandırmıştır. Ancak daha sonra yapılan araştırmalar ile bilim insanları bu sınıflandırma biçiminin bilimsel olmadığı konusunda fikir birliğine varmışlardır. Günümüzde ise filogenetik sınıflandırma kriterleriyle canlılar sınıflandırılmaktadır. Buna göre günümüzde kullanılan filogenetik sınıflandırma kriterleri içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır? Filogenetik sınıflandırmada canlıların DNA ve protein benzerliklerine bakılır. Bunun yanında vücut simetrisinin benzerliği incelenir. Embriyonel gelişim evrelerinin benzerliğine bakılır. Biyokimyasal özellik benzerliklerine, hücresel yapı benzerliği, anatomik benzerlikler, fizyolojik benzerlikler yine filogenetik sınıflandırmada dikkate alınan kriterlerdir. Ancak filogenetik sınıflandırmada analog organ benzerliğine değil, homolog organ benzerliğine bakılır. Homolog organda kökenleri aynı, görevleri farklı olan organlardır. Analog organ benzerliğine dayalı olarak gerçekleşen sınıflandırma ampirik sınıflandırma, yani yapay sınıflandırmadır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda şekilleri verilen hücresel yapılardan hangisini içeren canlı grubu sayısı daha azdır? Şıklarda ribozom, koful, lizozom, Golgi aygıtı ve endoplazmik retikulum verilmiş. Bunlardan ribozom tüm canlılarda bulunan bir hücresel yapıdır. Çünkü tüm canlılar protein sentezi gerçekleştiriyorlar. Diğer şıklarımıza baktığımızda endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı ve koful tüm hücrelerde gözlemlenen bir hücresel yapıdır. Ancak lizozoma baktığımızda lizozom mantarlarda ve bitkilerde gözlemlenmez. Bu nedenle daha az sayıda canlı grubunda rastlanır diyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneği olur.
Kromozom sayısı 2n eşittir 62 olan bir canlının mitoz ve mayoz bölünmelerinde aşağıdaki evrelerden hangisi benzer şekilde gerçekleşir? Mitozun profaz evresi ile mayozun profaz 1 evresi benzer değildir. Mayozun profaz 1 evresinde tetrat, sinapsis, crossing over gibi olaylar meydana gelebilir. Tetrat oluşumları vardır. Mitozun profaz evresinde böyle bir oluşum gözlemlenmez. Mitozun metafaz evresi ile mayozun metafaz 1 evresi. Mayozun metafaz 1 evresinde homolog kromozomlar ekvatoral düzlemde dizilirlerken mitoz metafazında ise kardeş kromatitlerin oluştuğu kromozomlar dizilecektir. Mitozun metafaz evresi ile mayozun anafaz 2 evresi zaten biri metafaz evresi, diğeri anafaz evresi, birbirinden farklı. Mitozun anafaz evresi ile mayozun anafaz 1 evresi. Mayozun anafaz 1 evresinde homolog kromozomların kutuplara çekilmesi söz konusudur. Mitoz anafazında ise kardeş kromatitler ayrılırlar. Mitozun anafaz evresi ile mayozun anafaz 2 evresi ise benzer şekilde gerçekleşir. Her ikisinde de kardeş kromatitler kutuplara çekilerek kromozom adını alırlar. Saprotrof beslendiği bilinen bir canlı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde inorganik maddelerden organik madde sentezler denilmiş. Bu ifademiz yanlış bir ifade. Tam tersi organik maddelerden inorganik madde sentezini gerçekleştirir. Cevabımız A seçeneği. Diğer şıklarımıza bakalım yine de. Hücre dışı sindirim gerçekleştirmektedir. Saprotrof canlılar hücre dışına sindirim enzimlerini salarak aktivasyonlarını yerine getirirler. Bu doğru bir ifadedir. Bakteri ya da mantarlar aleminde yer alabilirler. Eksikliği halinde bulunduğu besin piramidindeki tüm canlılar bu durumdan olumsuz etkilenir. Saprotrof canlılar besin piramidinin her basamağındaki canlının ayrıştırılmasında görevli olduğu için bu da doğru bir ifadedir. Hem azot hem karbon döngüsünde görev alabilirler. Doğru bir ifadedir çünkü organik maddeden inorganik madde sentezlediklerinde karbon ya da azot açığa çıkacağı için döngüde görevli olabilirler. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor.